Kurum içi iletişimi geliştirmenin yolu öncelikle bir işveren markası konusunu layıkıyla yönetmekten geçiyor. Layıkıyla yönetmek derken öncelikle şirketlerin işveren markası iletişimlerine bir yatırım yapmaları gerektiğini söyleyebiliriz. Yatırım maddi ve manevi olarak tabii ki ikiye ayrılıyor. Maddi tarafta bu işe bir ekip aloke etmek gerekiyor. Yani ne yapmamak lazım? İşi iletişim olan başka bir çalışana yanında hani işveren markasını al şöyle bir yönet diye elimizin tersiyle vermememiz gerekiyor. Bu iş için mümkünse hani orta ve büyük ölçekli firmalardan bahsediyorum. Özel bir ekip kurulması en ideali olur. Manevi olarak da şu yatırımı yapmak gerekiyor. İşveren markasına inanmak lazım. Yani yöneticiler, özellikle tepe yöneticilerin işveren markasını sahiplemeleri ve desteklemeleri beklenir. Neden? Şöyle, araştırmalar da gösteriyor ki aslında çalışanlar şirketlere bağlanmıyorlar. Çalışanlar yöneticilerine bağlanıyorlar, liderlere bağlanıyorlar ve birlikte çalıştıkları insanlara bağlanıyorlar. Dolayısıyla burada işveren markası yönetiminin en büyük görevi de çalışanların işte bu bağlılıkları sergileyebilecekleri bir takım ortamlar, bir takım fırsatlar yaratılmasıdır. Dolayısıyla öncelikle bir, ne dedik? İşveren markası ekibine bir yatırım yapmak, bu konuyu önceliklendirmek. İkincisi de üst yönetim bazında verilen mesajların ve hani alınacak olan inisiyatiflerin desteklenmesi konusu önemli. Peki diyelim ki yöneticilerin desteğini arkasına aldı bu ekip ve çalışmaya başladı. Nelere dikkat etmek lazım? En önemli şey aslında burada güven faktörü. Güveni destekleyecek tarafta da dürüstlük çok önemli. Yani işveren markası iletişimi eğer şirketin sesini temsil ediyorsa şirketten beklenen de çalışanlara karşı dürüst ve şeffaf olmasıdır. Dolayısıyla verilecek mesajların her zaman dürüst, samimi ve şeffaf olmasını bekler çalışanlar. Tabii ki bazı durumlarda hani şirkette sır olarak saklanması gereken bir takım bilgiler vardır. Burada hani bütün bilgilerin çalışanlarla paylaşılmasından tabii ki bahsetmiyoruz. Ama paylaşılabileceği ölçüde verilecek tüm bilgilerin de dürüstlük çerçevesi içinde ve güven ortamını besleyecek şekilde verilmesini öneriyoruz işveren markası yönetimi açısından.
Bunun dışında tutarlılık çok önemli. Yani hem dil anlamında hem de verilen mesajların birbirleriyle olan tutarlılığı anlamında işveren markası iletişiminde tutarlılığa çok dikkat etmek gerekiyor. Dil derken şöyle düşünelim. Hani markaları kişileştiriyoruz ya aslında. İşveren markasını da kişileştiriyoruz. Yani herkesin gözünde o firmanın, o markanın bir kişiliği oluyor. Dedik ki hani ilk etapta güvenilir bir kişilik oluşturmamız lazım marka kişiliği açısından. Tutarlı bir kişilik içinde o marka çalışanlarla konuşurken bir gün sen bir gün siz dememeli mesela. Ya da bir gün hani verdiği bir mesaj, bir diğer gün verdiği mesajı tam tersi bir şey anlatmıyor olması lazım. Bu anlamda çok tutarlı bir iletişim yapılmasına dikkat etmek gerekiyor. Bir de sürekli iletişim var aslında. Hani eskiden belki hani sizlerin yaşı o günlere yetişiyor muydu bilmiyorum ama işveren markası böyle kurumsal şekilde yönetilmeyen zamanlarda böyle işte şirket piknikleri olurdu. Ayda yılda bir böyle hani toplanıp insanlar pikniğe giderlerdi. Ama hani bu böyle pek bir geleneksel şekilde yapılmazdı. İşte fırsat buldukça işte çalışanları böyle bir pikniğe çıkarmak falan gibi bir gelenek vardı. Bugün geldiğimiz noktadaysa hani böyle ayda yılda bir hani denk geldiği zaman iletişim yapmak ya da aktivite yapmaktan ziyade sürekli bir şekilde aslında çalışanlarla iletişim halinde kalmayı öneriyoruz. Son olarak da aslında iletişim demişken bu iletişimin diyalog şeklinde yapılması gerektiğini söyleyebilirim. Yani günümüz artık 21. yüzyıldayız ve yapılan iletişimler tek yönlü olmuyor. Hani internet çağındayız ve hani bir marka tüketicisiyle konuştuğu zaman tüketicisini de dinlemeyi bilmeli. Ve işveren markası da böyle olmalı. Tüketicimiz çalışanlarsa eğer bu iletişimde çalışanı da dinlememiz gerekiyor. Bu da neyi getiriyor aslında? Mümkünse dijital platformlar vasıtasıyla ve de çalışanın da markaya yanıt verebileceği şekilde iletişimler ortaya koymamız gerekiyor ki yaptığımız iletişim ya da ortaya koyduğumuz konuyla ilgili çalışanın da düşüncesini öğrenebilelim. Bu nereye getirecek bizi aslında? Çalışan duyulduğunu ve şirket tarafından dinlendiğini ve dikkate alındığını hissedecek ve belki de o çalışanın sözüyle şirket bir aksiyon alacak. İşte bağlılığın özü de budur. Çünkü Çalışan orada kendisini değerli hissediyor ve şirket stratejisine ya da şirketin gittiği yöne net olarak faydasını görebiliyor oluyor. Bu şekilde hani artık hani çok uzun seneler sürecek bir bağlılık yakalayabilirsiniz. Dolayısıyla tekrar özetleyeyim o zaman. Bir, dürüst, şeffaf bir iletişim yapmak gerekiyor. İkincisi, etkileşim çok önemli. Çalışanı da dinlemek gerekiyor. Tutarlılık çok önemli, süreklilik çok önemli ve de ulaşılabilirlik tabii ki. Yani hani marka olarak bir şeyler söyleyip ortadan yok olmak değil, her zaman çalışanın dönüp görüşlerini bildirebileceği bir ekip ve aksiyon almaya gönüllü ve aksiyonlarının neticesinde çalışanlarla yine paylaşabilen iyi bir işveren markası ekibi aslında şirket içi iletişimi en yüksek noktalara taşıyabilir.